Merhaba dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber bugün farklı ilanları yine inceleyeceğiz. Ee, bununla beraber şunu tekrar söylemiş olayım. Remax Time ofisiyle anlaşma yaptım. Ee, onlarla beraber bu kulvarda yürümeye devam edeceğim. Bununla beraber emlakla ilgili e, satacağınız yer ya da bir arayışınız varsa e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaram aşağıda olacak. Ee, Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi de aşağıda takip ederseniz sevinirim. Instagram adresimi de. Farklı bir hizmet <clears throat> kolundan sizlerle e, yürümüş olacağım bundan sonra. E, dediğim gibi işbirliği yapmak isteyen dostlarımız, beni en baştan beri takip eden, arayışı olan dostlarımız, yani farklı bölgelerde emlak arayışı olan dostlarımız bana ulaşabilirler. Bu kanal üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi Remax Time İstanbul ofisiyle bir anlaşmamız oldu. Bundan sonra da e, bu şekilde devam edeceğiz. İlk ilanımız, hemen başlayalım. Tekirdağ Şarköy'de bir yer. yüz doksan iki metrekare alanlı bir yer. Tabi burada bir milyon yüzden başlayıp yukarıya doğru yüksek meblağlı yerleri de almaya çalıştım. Onlar hakkında da sizlere bilgiler vereceğim. bir milyon yüz elli bin lira, yüz doksan iki metrekare alanlı bir yer. yüz doksan iki metrekare alanlı bir yer. Tekirdağ Şarköy Tepeköy mahallesinde bahçeli, iki tarafı yol cepheli, elektrik, su, internet vesaire tüm altyapıları mevcut. yüz doksan iki metrekare arsa içerisinde iki katlı ev mevcut demiş. Şimdi baktığımız zaman yer burası, ev de bu. Tabii evin e, kısmen bir tadilat yapılmaya çalışılmış. Üstüne bir şeyler çıkarmaya çalışmış ama e, bir bakıma ihtiyacı var. Yani bu ev bir elden geçmesi gerekiyor. doksan metrekare bahçesi var. İşte doksan metrekarede anladığım kadarıyla evin alanı mevcut. Ee, bu alanda bulunan yer. Şuradaki alanda. Tabii bu e, bir drone görüntüsü ya da üstten böyle kırmızı çizgilerle hat belli olsaydı daha güzel olurdu. Tabii bu tip şeyler satışı da hızlandıran şeyler. Eee Şarköy burası. Denize yakın olduğu için ben burayı aldım. Bakın biliyorsunuz zaten. Ee, Şarköy'de güzel bir yer. Bilen bilir zaten. O tarafları bilen biliyordur. İstanbul'dan üç buçuk dört saat uzaklıkta olan bir yer. Buradan denize olan uzaklığınız ise bakın çok yakın denize olan. Yani yedi sekiz dakikada denize inebiliyorsunuz. Yani buradan Şarköy'ün merkezine de on beş yirmi dakika içerisinde Şarköy merkeze de gidebiliyorsunuz değerli dostlar. Konum olarak güzel. Yani e, o yüzden aldım zaten bunu. Yani yapı çok iyi olmasa da konumu güzel. Metrekaresi de yüz doksan metrekare. Yani tadilatla eli yüzü düzgün bir hale burası getirilebilir gibi gözüküyor. <coughs> Evet.
Konumu da görmüş olduk sizlerle beraber. Tabi buradaki telefon numarası beş yüz yedi altı yüz altmış bir doksan dokuz otuz, beş yüz yedi altı yüz altmış bir doksan dokuz otuz. Ee, buranın telefon numarası değerli dostlar. Gelelim ikinci ilanımıza. İkinci ilanımızda Balıkesir Dursunbey'de olan bir yer. Burası. Ee, yüz metrekare açık alanı varmış. beş yüz altı metrekare brütte alanı varmış buranın. Bu açık alan herhalde yanlış yazılmış. Toplamda beş yüz altı metrekare olan, seksen metrekare ev olan bir yer burası. Evimiz ormanın eteğinde sakin bir köyde bulunmaktadır. Huzurlu vakit geçirebileceğiniz, bahçeni, bahçesini ekebileceğiniz üst katı banyosu, mutfak dolapları yenilenmiştir. Yeni koltuk takımı alınmıştır. Oturmaya, tatil yapmaya hazır durumdadır. İstanbul'da oturuyorum. Görmek isteyen olursa evi görebilecek kişi köyde oturmaktadır. Satış işlemi İstanbul'da ya da Dursunbey'de yapılabilir denmiş. Balıkesir Dursunbey'de bir inceleyelim. Şurada bir kendince bir yol yapılmış buraya. Bir beton atılmış. Ev kısmı orası. Şu bahçenin giriş kısmı. Buradan eve doğru giriyorsunuz. Evet. Evin iç kısmı kabası yapılmış. Bir elden geçirilmiş. O şekilde görünüyor. Burası balkon kısmı. Evet. Mutfak, banyo. Evet. Ağaçlar falan da var. Zannımca meyve ağaçları. Bunlar da var. Ekilip biçilmiş. Bir güzel bir çay keyfi. Evet. Burası da ee, oturma odası kısmı. İçerisi iyi aslında. Bir köy evine göre fena sayılmaz. Onu söyleyeyim sizlere yani. Bu koltuk takımlarımda oturup konuşursunuz. Ee, evet, alt kat. Yani şuralarda bir şeyler ekilip biçilmiş. Evet, bahçe girişi. Yani, yani fiyat performans olarak bana fena gelmedi burası. Onu söylemiş olayım. Balıkesir Dursunbey'de. Ee, evimiz ormanın eteğinde, bir daha okumak istiyorum. Huzurlu vakit geçirebileceğiniz, ekebileceğiniz üst katı banyosu mutfağı yenilenmiş. Yeni koltuk takımı, ha, koltuk takımı da dahil. Oturmaya, tatil yapmaya hazır. İstanbul'da oturuyorum denmiş. Evet. Yani koltuk takımı da veriliyor. Yani bu, bu dönemde eşya çok önemli dostlar. Yani eskiden bu kadar <laughs> çok önemli değildi de şu an insan tabii evden bile bir şey atarken kırk kere düşünüyor yani. Video niye ilerlemiyor tam olarak? Evet, yani bu bahçe gösterilmiş burada.
Evet, fena değil. Güzel. Ya fiyat performans falan iyi gibi geldi. Balıkesir bu tarafta. Dursun Bey bu tarafta. Hemen şöyle bir şey yapalım. İstanbul'dan dört saat uzaklıkta yaklaşık burası. E bakıyoruz Balıkesir merkeze de e, bura bir saat uzaklıkta. Dursun Bey'e olan uzaklık ne kadar? Dursun Bey'e olan uzaklıkta yarım saat gibi gözüküyor. Yani ilkokul, ortaokul, hastaneye olan uzaklığınız yarım saat gibi görünüyor. Şurada Şabanlar var. Şabanlar mevki var. Burası zaten e, bulunan yer. Evet. Durumu bu. İstanbul'a dört dört buçuk saat uzaklıkta olan bir yer gibi gözüküyor burası. Evet. bir milyon iki yüz elli bin lira buranın fiyatı olarak belirlenmiş. İlan numarası yüz yirmi beş dört yüz doksan dokuz yirmi dokuz on sekiz, yüz yirmi beş dört yüz doksan dokuz yirmi dokuz on sekiz ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz dostlar. İzmir Bergama'da bir yer burası. İki katta, alt katta bir oda bir mutfak, üst katta bir oda mutfak, banyo, tuvalet bulunan bahçeli yol üzeri şehre dört kilometre uzaklıkta denmiş burası için. Yani dört yüz elli metrekare alanlı bir yer. Açık alan üç yüz elli metrekare denmiş. iki artı iki olan bir yer. Efendim şöyle bir bakalım. Bahçe kısmı bu. Eve giriş kısmı. Balkon kısmı. Evet. Evin iç kısmı. Yani Toşur'la yüz dört yüz on üç metrekare. Ee, yerde şu yeşille gösterilen yer. Bakın şurası. Yer burası. Evet. Yani oturulabilir durumda olan bir yer gibi gözüküyor. Bergama'da iki katlı, alt kat iki. Yani detaylı şey videoda var mı acaba? Bakalım videosunda ne varmış. Ee, evet, buradan bahçe kısmı burası. Evet, bahçesinde ağaçları, evet, meyveleri falan da var. Açıklama bölümü şu kadar meyve bu kadar şey var denirse o da etkili olur. Bunu söylemiş olayım. Bergama'nın alt bölümünde bir yer. Bergama'ya çok yakın. Ya biraz da şehrin gürültüsünden uzak. Bu da aslında avantajlı bir şey. Bakın Bergama'ya beş altı dakikada Bergama'ya gidiyorsunuz. Ben böyle yerleri seviyorum. Yani ne içeride ne de çok dışarıda. Bakın yakın konumda olan bir yer. Böyle yerler her zaman E, benim gözümde değerlidir. Onu söyleyeyim. Yani buraya beş altı dakika uzaklıkta. Şuradan geldiğin zaman bakın yirmi beş dakikada Zeytindağ tarafında gidiyorsun şuraya. E, Dikili tarafına ne kadar uzaklıkta bakıyorum. Yarım saat uzaklıkta yaklaşık Dikili'ye olan uzaklık, denize olan uzaklık buradan yarım saat. E, Bergama'nın da çok yakınında zaten. E, konum olarak da güzel olan bir yer. İlkokul, ortaokul, hastaneye çok yakın demektir. Bu Bergama beş altı dakika hemen şuradan geçiyorsunuz yani. İstanbul'da oturanlar bilirler bu yakınlığın ne demek olduğunu. Az çok. iki milyon beş yüz elli bin liraymış burası. Bir daha söylüyorum, dört yüz elli metrekare alanlı bir yer. İlan numarası da yüz yirmi üç üç yüz on yetmiş otuz sekiz, yüz yirmi üç üç yüz on yetmiş otuz sekiz buranın ilan numarası. İzmir Urla'da bir yer. İzmir Urla'da bir yer. Ee, beş yüz metrekare alanlı bir yermiş burası. Ee, bir artı bir evimiz satılık. Evin üzerinde bulunduğu arsa birleştirme yapılarak genişletilmiştir. Satışa <coughs> konu kısım kırk iki metrekare müstakil ev ve toplam iki yüz yirmi iki sekiz metrekare hisseli arsa olmak üzere doksan üç metrekare arsa. Şey iki yüz yirmi sekiz metrekare hisseli tapu arsa içinde doksan üç metrekare arsa. Evet. Ev tamamen bize aittir. Müstakil konut tapuludur. Arsası imara açılırken doksan üç, doksan üç, kırk iki olarak birleştirmeyle genişletilmiş ve hisselendirilmiştir. Evet. Şöyle anladığım kadarıyla kırk iki metrekare ev var. Bir de doksan üç metrekare arsa var. iki yüz yirmi sekiz metrekarede doksan üç doksan üç diye ayrıldığı için yani bu doksan üçler buraya dahildir ama bir kırk iki bir de doksan üç ee, yani bu kırk iki bu doksan üçün içerisinde, yani doksan üç metrekare içerisinde kırk iki metrekare alanlı yer. Bu şekilde hisselendirilmiş. Müstakil konut tapulu, konut ve arsa e, aidiyetleri tapuya işlenmiştir. yirmi beşe elli imarlı olup iki kat villa yapımına uygundur demiş. Hmm. Evet, yirmi beşe elli. Müstakil tapu kapalı alan kırk iki bir artı bir yapı kayıt belgesi numara taş daş falan var diyor. Küçük yenilemelerle yazlık hemen kullanıma hazır. Bahçeli ve keyifli bir yaşam alanı, bir armut, bir limon, bir turunç, bir nar, sekiz zeytin ağacı var diyor. Bu bak değerli bilgi. Su kaynakları, su aboneliği, tulumba, artezyen sulama motoru, organik ürünler, ekim dikim alanı, konumu avantajlı diyor. Kum deniz plajına sadece beş yüz metre uzaklıkta diyor. Evet.
Tabi Urla gibi yerlerde yer bulmak çok zor. Uygun fiyatlı yer bulmak dostlar çok zor. Belki diyebilirsiniz yani doksan üç metrekare alanlı bir yer falan filan ama e, fakat yani denize yakın bir yer satılık uygun fiyatla bulmak imkansız gibi bir şey yani Urla'da. Onu söyleyeyim yani. Ha, bunun uygun olup olmadığını sizler değerlendireceksiniz. Giriş kapısı burası. Yani e, Urla İskele'ye şurada ev bin beş yüz, denize de e, beş yüz metre uzaklıkta. Evet. Yani evin bulunduğu alan şu, bir daha şu bahçe bu eve ait anladığım kadarıyla. Evet. Evin iç kısmı, lavabosu. Evet, burası bahçe alanı. Ekim, dik, biçim falan yapılıyor göründüğü gibi. Evet. Tulumbası. Evin kapısı. Eve buradan giriyorsunuz. Geniş bir alan sizi karşılıyor. Şurada da meyve sebze ekimi falan. Evin bulunduğu alan burası. Evet, ev komple bu yani. Evet, dört milyon yüz bin lira. Zaten Urla'nın gördüğünüz gibi yani tam böyle sahilinde olan, şöyle sahilinde olan bir yer. Urla'nın konum olarak zaten söylemeye gerek yok. Ee, emlak endeksi açılırsa göstereceğiz ama evet, doksan sekiz bin lira burada gördüğünüz gibi e, metrekare fiyatı. Ee, iyi yani. Mesela Urla olduğu için normal tabii ki bu metrekare. dört milyon yüz bin lira. Telefon numarası yüz on dokuz yüz sekiz elli iki kırk bir, yüz on dokuz yüz sekiz elli iki kırk bir. Burada detaylar anlatılmış ama siz yine konuşursunuz. Ee, tam detaylı bir bilgi alırsınız burayla alakalı. Benim anladığım doksan metrekare bir arsa içerisinde kırk iki metrekareye iki yüz yirmi sekiz metrekarede hisselendirilmiş doksan iki doksan iki, o doksan ikilerden birinde bu yer gözüküyor. Ha, hisse durumudur, şudur budur, tabii bunu oturup siz eğer niyetiniz ciddiyse oturup burayla kendiniz konuşacaksınız değerli dostlar. Yalova Çiftlikköy de bir yer bin altı yüz, burası metrekaresi yüksek diye aldım burayı. bin altı yüz kırk iki metrekare alanlı bir yer burası. dört milyon üç yüz elli bin lira burası. dört milyon üç yüz elli bin lira buranın fiyatı.
Değerli dostlar. Ee, baktığımız zaman yer bu arsa. Arsanın bölümleri gösteriliyor. Arsanın içerisindeki çardağı, çocuk salıncağı. Ama dikdörtgen biçiminde düzenli bir yer. Böyle çok eğimli falan da gözükmüyor. Bakın evin konumu da bu. Bu tip yerleri seviyorum. Aslında hani bak şurada küçük bir karşıda tepe var ve yeşillik. Ve ön tarafı dümdüz size ait olan, yani bu şekli seviyorum. Ee, şöyle yol burası. Ev burası. Evin işte burası balkon kısmı, iç kısmı, salonu, evet, banyosu, lavabosu, odaları. Evet. Ekilip biçilmiş bakın buralar. Evet. Yalova'da bir yer burası. dört milyon küsür. Fiyatı dört milyon küsürmüş buranın. dört milyon üç yüz elli bin liraymış buranın. bin altı yüz metrekare. Metrekaresi çok yüksek. İçinde yapılı bir ev var. Değerli dostlar. bin altı yüz yirmi yedi metrekare prefabrik bir yapıya sahip, iki artı bir doksan metrekare yapımız mevcut. Prefabrik yapıymış. Arazimiz köy içine yürüme mesafesinde. Arazimizde çitle çevrili olup içerisinde bir adet kamelya var. Bir adet su kuyumuz, güneş enerjimiz, kuyu suyunu basan otomatik pompamız, güneş enerjimiz vardı. Arazimizin içerisinde çeşitli meyve ağaçları, kırk adet hurma, on adet kiraz, on adet şeftali, on adet kızılcık ağacı, dut, incir falan var. Bunlar hepsi çok değerli. Yani meyve ağaçları bir yer. Zaten <clears throat> bir yer alacaksanız bence bunları da göz önünde bulundurun. Yani niçin gidiyorsunuz ki? Yani o doğanın, tabiatın, oranın meyvesinin, sebzelerinin, nimetlerinden faydalanmak için gidiyorsunuz. dört milyon üç yüz elli bin lira buranın fiyatı ve bin altı yüz metrekare. Telefon numarası beş yüz otuz dokuz iki yüz yirmi sekiz yirmi sekiz elli altı, beş yüz otuz dokuz iki yüz yirmi sekiz yirmi sekiz elli. Ha, bir de konumunu göstereyim tabii ki. Pardon. Hemen konumuna bakacak olursak gördüğünüz üzere ha, buradan hemen bak köprüden tak buraya geliyorsunuz. Ulaşım o yüzden iyi buranın. Yani eğer köprü açık olsa bir saatte buradasınız, ben size söyleyeyim ya. Şuralar açık olsa yani bir saat, en geç bir saatte burada olursunuz. Bakın yer şurası. Görüyor musunuz? Osman Gazi Köprüsü. Burası köprü. Köprüden direkt Gebze'den geliyorsunuz. Tak buraya iniyorsunuz. Yerde şurada zaten. Evet, güzel.
Yani buranın e, Kabaklı var yakında işte, e, yakın yerlerinden. Ondan sonra şurası, burada da yerleşim yeri var aslında, bayağı bir köyde de yerleşim varmış. Yani, yani merkezi bir yer bakıyorum etrafta. Evet. Taşköprü, Çiftlikköy. Yalova'ya olan uzaklık yirmi dakikaymış mesela. Evet, Yalova'ya yakın. Yalova'nın girişine gelseniz on beş yirmi dakikada buradan Yalova'ya ulaşıyorsunuz. Değerli dostlar. Konumu da evet. Telefonu vermiştik, bir daha söyleyelim. beş yüz otuz dokuz iki yüz yirmi sekiz yirmi sekiz elli altı. Kocaeli Başiskele'de bir yer. Başiskele'yi biliyorsunuzdur. Kocaeli'nde tutulan bir yer. Genelde yani insanların burada gidip böyle kafasını dinlediği, küçük yapıların olduğu hoş bir yer. Ee, dört milyon beş yüz elli bin lira denmiş. iki yüz metrekare alanlı bir yer. üç artı bir, altmış sekiz metrekare şeyi var. İç dış tadilat tamiratlar yeni yapılmış. Bakımlı bahçe düzeni ise sessiz sakin bölgede huzur içinde yaşam alanı sunan müstakil evimizi satışa çıkarmış bulunmaktayız. Evimiz boş oturuma hazır vaziyettedir. Alıcı müşterilerimiz eşyalarını koyup herhangi bir tadilat yapmadan e, oturabilir. İki kat imar izni olduğundan dolayı villalar çoklukla olup üst düzey bir yaşam sağlamaktadır deniyor. Yani evin içi aa, gayet güzel. Evet. Yenilenmiş. Evet. Ben bayağı beğendim. Kahverengi tonlar kullanılmış yerde, merdivenlerde falan. Aslında bu acı kahverengi falan hoş durmuş. Bu beyaz duvarla bakın buradaki pen, kapı, pencereler de aynı renk anladığım kadarıyla. Hoş durmuş. Güzel. Ya bazen çok para harcamadan da görselliği güzel yapıp o yerin değerini arttırabilirsiniz. Burası odalar, balkon kısmı, banyosu, evet. Bir çalışma odası üst katta. Bunlar dubleks zaten. Evet, burası da aynı şekilde. Balkon kısmı. Burası bahçe kısmı. Yani bir altmış metrekarede bahçesi vardı galiba. Bahçe kısmı. Şuralar ekilebilir istenirse. Evet. Oturma çardak da konabilir buraya. Evet. Güzel bir şekilde de kapanmış. Etrafı kapatılmış. Evet. Sağdan soldan görüntüsü de bu. dört milyon beş yüz bin liraymış. Burası altmış sekiz metrekare de açık alanı var buranın. Video görseli de varmış. Evet, buradan içeri giriyorsunuz.
Bir bahçe sizi karşılıyor. Şurada da aynı şekilde. Buradan giriyorsunuz içeriye. Evet. Salona doğru giriş yapıyorsunuz. Efendim banyosu, şey, mutfak kısmı, lavabosu burada hemen. Buradan tak yukarı çıkıyorsunuz. Yukarı geldiniz. Evet. Odaları, balkon kısmı, üst kısmında hızlı bir şekilde güzel bir tur olmuş. Evet. Güzel. Yani baş iskeleyi de şöyle bir görelim. Yani nerede? Tam da şurada görüyorsunuz. Zaten Derince'de oturanlar karşıdan görürler. Derince'nin tam karşısında burası baş iskele. Ee, değerli dostlar. Evet. Şöyle baktığımız zaman konumu burası zaten. Yani merkezi lokasyonda bir yer. İstanbul'dan burası da yani İzmir bir buçuk saatte gelirsiniz normalde. Yine yaklaşık bir buçuk saat içerisinde gelinebilir yani. Bunu söyleyelim. Giderek de yükselen bir emlak endeksi var. Bakın burada görüyorsunuz. dört milyon beş yüz elli bin liraymış buranın fiyatı. Ee, telefon numarası beş yüz otuz iki beş yüz on bir seksen iki seksen dokuz. beş yüz otuz iki beş yüz on bir seksen iki seksen dokuzmuş buranın. Evet, Çanakkale Lapseki. Evet, dört yüz metrekare alanlı bir yer. Lapseki e, Güreci Köyü sahil şeridinde yazlıkların olduğu lokasyonda denize sadece yetmiş beş metre yakınlıkta deniz manzaralı çok geniş bahçe kullanımına müsait yetmiş beş metrekare yapı kayıtlı kapalı mutfaklı üç oda bir hol, giriş terasında ayrı bir oda bölmesi olan bahçesinde şömine vesaire olan krediye uygun bir yer e, denmiş burası. İstanbul'a üç saatlik bir mesafe ediyor. Bakalım. Şurası bakın beyazla çevrilmiş olan yer. Şu kısım. Satılık olan yer burası. Denizde hemen dibinde görüyorsunuz. Yan taraflarda da evler mevcut. Arsa genişliği de bayağı iyi. Evet. Evet. Şurada villalar var yapılmış. Ya zamanla buralarda herhalde dolar. Konum bu. Deniz burası. Ee, evet. Evin içiyle ilgili bir heh. Evet, geldik evin iç kısmına. E bu evet giriş kısmı.
Burada evin iç kısmı, oturma odası, mutfağı. Evet. <coughs> Odalar bu şekilde. Evin. Evet, evin durumu bu değerli dostlar. Yan tarafta da bir ev var. Bakın şurada da var. Aynı burada bayağı bir ekim biçim yapabilirsiniz burada gibi gözüküyor yani. altı milyon yedi yüz elli bin lira arsa ve tek katlı yazlık denmiş burasına. Ee, bunu okumuştuk zaten. Evet. Krediye uygunmuş burası. Lapseki zaten bilen bilir. Burada şurada Lapseki burası. Evet. Şevketiye denen mevkinin biraz ilerisinde olan şuradaki yer, denize yakın olan bir yer burası. Lapseki'de burası, İstanbul'da şurası. Buradan dört saat falan mesafede deniyor. Yaklaşık burası için. Evet. Videoda ne var? Videosuna da bakalım. Evet. Güzel bir video çekilmiş. dört basa dört yüz sekiz metrekare alanlı, denize yetmiş beş metre mesafede olan bir yer denmiş buraya. Yer de şurası zaten. Evet. Bir üç kat var yan tarafında ama şu daha katlı yüksek yer burası. Ya ufak bir temizlik falan yapılırsa bu yer eli yüzü açılır buranın. Daha da düzgün bir hale gelir. Evet. Buradan su akıyor herhalde. Şunu şöyle su geçiyor. Bir dere herhalde burası. Evet. Durum bu. Neymiş? Ee, telefon numarası beş yüz otuz iki iki yüz elli dört kırk on beş. beş yüz otuz iki iki yüz elli dört kırk on beş buranın ilgili telefon numarasıymış. altı milyon yedi yüz elli bin lira buranın değeri. Değerli dostlar. Bu da son ilanımız İzmir Menemen'den bir yer. bin metrekare alanlı bir yer. Dikkatimi çektiği için aldım. yedi milyon beş yüzmüş buranın fiyatı. Ee, muhte Menemen Emir Alem Kır Mahallesi'nde muhteşem manzarası, full doğa manzaralı. bin yüz seksen metrekare, müstakil tek katlı kapalı iki artı bir ev denmiş burası. Evet, ev burası gayet hoş ve güzel duruyor. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar traverten taşlar mı? Evet. Gayet hoş dizayn edilmiş. Bakın dış cephesi olsun. Ondan sonra içi de muhtemelen öyledir yani. bin metrekare üzerinde bir yer. Yer burası şu şekilde.
Bahçe kısmı. Evet. Burası bahçe kısmı anladığım kadarıyla. Evet. Şurada da kulübeler var. Ee, burada meyve ağaçları da var. Evet. Burası balkon kısmı, mutfak. E, tabi dışı öyle olunca içi de gayet güzel olacaktır. Burası işte salonu falan. Odalar. Evet, giriş kısmı. Evet, banyo, lavabo. Her tarafta şu dışarıdaki taşlardan kullanılmış. Evet. Güzel. yedi milyon beş yüz bin lira. bin metrekare içerisinde bir yer. Peki konumu neresi? Konumu da şurada değerli dostlar. Konumu şurası. Hemen bir bakalım şöyle. Hemen geliyoruz. Şöyle sahil kesimine geldiğimizde e, şuraya olan uzaklık yirmi beş dakikada sahile ulaşabiliyorsunuz buradan. Yani İzmir'e giriş yapıyorsunuz. yirmi yirmi beş dakikada İzmir'in içerisine giriş yapabiliyorsunuz. Menemen'e olan uzaklık on on iki dakika uzaklıkta, güzel. Foça'ya olan uzaklık kırk üç dakika. İşte Yeni Foça ya yarım saat. Aliağa aynı şekilde. Urla'ya bir buçuk saat uzaklıkta yaklaşık. Konumu bu değerli dostlar. Telefon numarası da beş yüz kırk iki sekiz yüz dokuz elli elli beş, beş yüz kırk iki sekiz yüz dokuz elli elli beşmiş buranın. Değerli dostlar, son ilanımızdı bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine diyorum, e, işbirliği yapmak isteyenler bana telefon numarasından ulaşabilirler ya da Instagram adresimden. Instagram adresim de aşağıda kayıtlı. Oradan da bana ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Ee, görüşmek üzere diyorum. En baştan beri beni destekleyen, beğeni atan, ondan sonra yorum yapan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Yurt dışındaki dostlarıma da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.